Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Recep-i Şerif'in 15. günü yani 4 Ocak Pazar günü Allah'ımızın en sevdiği günlerden ahabbul eyyamu ileyye nisfu min Recebe. Recep'in ortası bana en sevgili günlerdendir buyuruyor Rabbimiz Celle Şanuhu Celle Celaluhu. O günde yani 4 Ocak Pazar günü kim 1000 defa estağfirullah, estağfirullah şöyle günahlarımızı düşünerekten 1000 defa estağfirullah derse, 1000 defa da la ilahe illallah, la ilahe illallah, 100 tane geldiğimiz zaman tesbih başına Muhammedun Resulullah, 1000 tane de la ilahe illallah, 1000 tane estağfurullah kim derse geçmişi silinir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir dahaki sene Recep'in 15'ine kadar ölecek olursa asla kabir azabı görmez buyuruyor. Allah'ım bu ameli yapmayı cümlemize nasip eylesin. Paylaşın, hayra vesile olun kıymetli kardeşlerim. Unutmayın ki bu videoları paylaştığınız zaman sizin paylaştığınız insanlar yapınca aynı ecirlere sizler de nail oluyorsunuz kıymetli kardeşlerim.